Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda karakter çıkarsa e, video biter yapıyoruz arkadaşlar. E, videoya geçmeden kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Direkt geçelim. Açmaya başlayalım. Arkadaşlar bundan önce bu üçüncüsü bu arada. Karakter çıkarsa video biter üçüncüsü. Arkadaşlar e, şöyle göstereyim. E, üç tane karakterimiz var. Şöyle şöyle, şöyle. Arkadaşlar Ölümsüz Kral nasıl indirilir diye bir videom da var. Onu da izlemediyseniz e, izleyebilirsiniz. Hemen. Arkadaşlar çıkmayacak gibi ya. Çıkmıyor. Aha çıktı. Aksesuar mı ya? Evet arkadaşlar, aksesuar. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Dört yazınca çıkacak arkadaşlar bir şey. Oy, oy arkadaşlar, Colonel Ruffs çıktı. Arkadaşlar e, o zaman video bitti. Arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Video yorum yazarsanız. Görüşmek üzere. Bay bay.